Sevgili öğrenciler, saygıdeğer ebeveynler, değerli akademik ve idari personelimiz. Öncelikle hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kültürümüzün ileri medeniyetler seviyesine taşınması noktasında önemli bir görev üstlenen yükseköğretim kurumları, bilimsel üretim, eğitim öğretim faaliyetlerinin planlanması ve topluma sunulması temelleri üzerinde yükselmekte ve farklı unsurları dengeli bir şekilde bünyesinde bütünleştirmektedir. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin yetkin bilgi ve beceriyle donatılmış, üniversitemizin marka değerini layıkıyla yansıtan, mesleki etik kurallarını göz ardı etmeyen, sorgulayan ve araştıran bireyler yetiştirilmesi amacı doğrultusunda benimsemiş olduğu eğitim öğretim politikası neticesinde insan sevgisi ve manevi değerler üzerine inşa ettiğimiz eğitiminizi kurumsal geleneklerini yaşatan bir yükseköğretim kurumunda bugün tamamlamış bulunmaktasınız. Bugün köklü geçmişi ile ekol bir yükseköğretim kurumu olan, bilimsel etik ve yöntem ilkelerinden ilham alan, yenilikçi, eğitimde kalite ve deneyimli kadrosu ile bilimsel üretim odaklı bir yaklaşım üzerine temellenen Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin çatısı altında sizlere seslenir olmaktan onur duyuyorum. Çok kıymetli hocalarım, gençlerimizin eğitim süreci boyunca nasıl özveriyle çalıştığınızı görüyor, ben de Trabzon'umuzun ve bölgemizin insana dönük çehresi olan KTÜ'nün bir mensubu olmaktan gurur duyuyorum. Sizler hem bir ayrılık hem de yeni bir başlangıç yaşadığınız bugünden sonra ülkemizin farklı coğrafyalarında göreve başladığınızda elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Buna yürekten inanıyorum. Çünkü ulusal ve uluslararası platformlarda her alanda kurumsal aidiyetini en iyi şekilde temsil eden bilim insanlarına ihtiyacımız olduğu gibi alanında uzman olarak yetişmiş mezunlarımıza da çok ihtiyaç bulunmaktadır. Bizlerin tüm akademik ve idari personelimiz ile Karadeniz Teknik Üniversitesi çatısı altındaki eğitim öğretim yaşantınız boyunca çok çalıştığımızı görüp mesleki yaşantınız boyunca emeklerimizin ve yaptığımız yatırımların hakkını vereceğinize, aklı ile vicdanını senkronize edebilen uzmanlar olacağınız, KTÜ'lü olma gururunu taşıyarak filizlendireceğiniz ve bilimsel üretim noktasında yenilikçi bir yaklaşım sergileme, imal etme, üretme yükümlülüğünü her daim taşıyacağınız konusunda inancımız sonsuzdur.
İnsanoğluna hizmet aşkıyla çıktığımız bu yolda kendi çabalarınız ve ailenizin ve hocalarınızın da desteği sayesinde bilimin rehberliğinde emin adımlarla ilerleyerek hayatınızın yeni döneminde başarılı işlere imza atacağınıza canı gönülden inanıyoruz. Saygıdeğer veliler, bu anlamlı günde mezuniyet törenine katılarak göz bebeğiniz çocuklarınız ve bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bizler gerek yöneticilerimiz, gerek idari, gerekse de akademik personelimiz olarak gençlerimize sizlerin yokluğunu hissettirmemek adına ihtiyaç duydukları her anda yardımcı olabilmek bilinciyle çok çalıştık. Süreçte katkısı olan herkesi emekleri adına tebrik eder, gençlerimize yaşantılarının bundan sonraki döneminde tüm alanlarda başarılar dilerim.